Eşkenar üçgenler verilmiş. A D on beş santim. Şöyle yazalım. T C on iki santim. Bizden E T X istiyor. Şimdi arkadaşlar iki tane eşkenar üçgeni böyle yan yana iç içe verdiyse orada eşlik olma ihtimali çok yüksek. Onu yakalayacaksınız. Onu görmek için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eşkenar üçgenlerden birisini belirgin çizin. Ne demek bu? Mesela şöyle üzerinden kırmızıyla geçin. Tabi sınavda yanınızda kırmızı kalem olmayacağı için şöyle üzerinden tırtıklı bir şekilde geçerseniz daha rahat görürsünüz. Ötekine bakın şöyle maviyle göstereyim. Daha rahat görmeniz için. Onu da şu şekilde çizeyim. Yani birbirinden fark edilecek şekilde ne yapın? Bunları şöyle işaretleyin. Şimdi dikkat ederseniz bakın şöyle bir güzellik gördüm. Şu üçgene bakın. Kenarları maviye kırmızı ve aradaki açı da arkadaşlar altmış artı alfa. altmış şurası. Alfa dediğim yerde şurası. Bakın mavi A B kenarı, kırmızı D B kenarı ve aradaki açı da kaç derece? altmış artı alfa. Şimdi bakın aynısından bir de nerede var? E, B, C'de var. Bakın B C mavi, E B kırmızı. E şurası altmış derece değil mi? Ha, aradaki açı ne oldu? altmış artı alfa. Yani ne oldu arkadaşlar burada? Kenar açı kenar eşliği oldu. Kenar uzunlukları birbirine eşit. Mavi kırmızı mavi kırmızı. Aradaki açılar eşit. altmış artı alfa altmış artı alfa. O zaman ne diyeceğiz? Şu maviye boyadığım yerle şu sarıya boyadığım yer eş üçgenler olacaktır. O zaman maviye boyadığımda altmış artı alfanın karşısında ne var? on beş. O zaman bu sarıya boyadığımda da altmış artı alfanın karşısında kaç olacak? on beş. Ha, orada ne yazıyor? on iki artı x mi? on iki artı x eşittir on beşten x eşittir kaç gelecektir? üç. Cevabımız C şıkkı. A B C eşkenar üçgenin A C ve A B kenarlarına eş P R B ve A K L eşkenar üçgenleri yapıştırılmış. Bizden X ile gösterilen açıyı istiyor. Şimdi bir soruda eşkenar üçgenin içerisinde başka bir eşkenar üçgen varsa, sağına soluna eşkenar üçgenler konulduysa, bir eşkenar üçgen döndürülüyor, başka bir eşkenar üçgen oluyorsa arkadaşlar hep aklınıza eşlik gelsin. Orada eşlik olma ihtimali yüksektir. Bakın şu A K L, A K L ile P R B eşkenar üçgenlerinin kenarlarını şöyle kırmızı ile göstereyim. Büyük eşkenar üçgenimizde kenarları siyah kalsın. Bakın burada eş üçgenler çıkacak. Nasıl olacak? Şimdi bakın şurası kaç derece? altmış derece. Burası kaç derece? altmış derece. Sizden nereye bakmanızı istiyorum? Şöyle sarıyla göstereceğim arkadaşlar. P B C üçgenine bakmanızı istiyorum.
Bir kenarı kırmızı, bir kenarı siyah. Aradaki açı kaç derece? yüz yirmi derece. Peki bir de nereye bakmanızı istiyorum? Adana, Kastamonu, Bursa üçgenine bakmanızı istiyorum. Bakın şuralar altmış altmış değil mi? Yine bir kenarı şu A K, yani o kırmızıyla gösterdiğim yer. Bir kenarı A B, yani şu A B C eşkenar üçgenin siyah kenarı. Ve aradaki açı da kaç derece? yüz yirmi derece. Gene ne oldu arkadaşlar? Kenar, açı, kenar eşli oldu. Doğru mu? Bu sarıyla boyadığım üçgenler, yani A B K üçgeni ile P B C üçgeni eş üçgenler oldu. Peki eş üçgenlerin biz biliyoruz ki açıları da birbirine eşittir. O zaman şu kısa kenar A K'ya bakan açısına şuraya ne diyelim? Alfa değil mi? O zaman P B C üçgeni de kısa kenar P B'ye bakan kenar ne olacak? Alfa. Peki şuranın tamamı altmıştı ya, alfası buradaysa buraya altmış eksi alfa kaldı mı? Şimdi çok dikkat. altmış eksi alfa ile alfanın toplamı şu üçüncü açının dışı, yani bana x'i mi verecek? Ya altmış eksi alfa ile alfayı toplarsanız alfalar gider. X eşittir altmış derece. Aradığımız cevap D şıkkı. A B C dik üçgeni altı birim sağa sekiz birim yukarı ötelenince B noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışmaktadır. Buna göre A üssü C üssü kaç birimdir diye sorulmuş bize. Yani A C uzunluğunu istiyor. Nasılsa üçgen aynı üçgen ya. Ha A C ha A üssü C üssü uzunluğu. Şimdi B köşesine ben şu ötelemeleri yaptığımda G ile çakışıyormuş. Yani B köşesi G'nin olduğu yere gidiyor. Peki nasıl gidiyor? altı birim sağ. Ha, demek ki şuradan şuraya kadar kaç birim? altı birim. sekiz birim yukarı. Ha, demek ki buradan buraya da kaç birim arkadaşlar? sekiz birim. O zaman dikkat ediniz arkadaşlar. Ben şunu çizersem altı, sekiz, on üçgen oluşacak. Doğru mu? Şurası kaç derece? doksan derece. Sonuçta öteleme yaptım da sağ yukarı öteleyince haliyle bu vatandaş buna paralel oluyor. Burası doksan iken buradan oluyor doksan. Böylece ne oldu? altı, sekiz, on üçgen. Peki şu B G'yi kaç bulduk arkadaşlar? on. E ben bunu devam ettirirsem G noktası ağırlık merkezi ya. O zaman bire iki oranından, o biliyorsunuz ağırlık merkezinin meşhur oranı bire iki oranından burası on ise burası kaç olacak arkadaşlar? beş. Peki buraya K dersek B K ne olacak aynı zamanda? Kenar ortay. Yani A K ile C K birbirine eşit olacak. E dikkat ederseniz bu B K nereden geliyor? doksanın olduğu köşeden, doğru mu? E ne diyorduk? doksan dereceden gelen kenar ortay muhteşem üçlü. A K, C K, B K birbirine eşit olmak zorunda. O zaman B K on beş ise burada on beş, burada on beş. Biz neyi biliyoruz? İki tane üçgeni. Daha doğrusu bir tane üçgeni ötelediğinizde, döndürdüğünüzde yine aynı üçgeni elde edersiniz. Yani eş üçgenler elde edersiniz. E eş üçgenlerin de uzunlukları birbirine eşittir. A C otuz ise A üssü C de kaç olacak? otuz. Aradığımız cevap E şıkkı.
A B C dik üçgeninde K noktası açıortaylarının kesim noktası on beşi onu vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi bu soruyu görmek birazcık zor arkadaşlar. Çözüme dikkat edin. Neler yapıyoruz? Onları böyle aklınızda tutmaya çalışın. Yani bir çözüm arşivi gibi düşünün. Bu arşivinizde yer ettirmeye çalışın. Şöyle bir hareket yapacağız. Bakın şu B E'yi uzatacağım. Sonra C'den yukarıya doğru şöyle bir dikme çekip bunları kesiştireceğim. Yani şurası doksan derece olacak şekilde. Aynısını diğer tarafa doğru da yapacağım. Uzatıyorum. Şuradan yukarıya doğru bir dikme çıkartıyorum. Ve bunları ne yapıyorum? Kesiştiriyorum. Şimdi buradaki amaç ne? İkizkenar üçgenler yakalayacağım. Nasıl olacak? Şimdi bakın şuralara alfa alfa diyorum. Buralara beta beta diyorum. Malumunuz iki alfa artı iki beta doksan derece dik üçgen olduğu için. Her tarafı ikiye bölersek alfa artı beta da kaç derece gelecek arkadaşlar? kırk beş derece. Artık biliyorum ki ben alfa ile beta'nın toplamı kırk beş derece. Şimdi dikkat ediniz. Şurası alfa. E burası beta. E alfa ile beta'nın toplamı hop dış açı şuraya verecek mi bana? Burası kırk beş derece. Bakın kırk beş ile de beta'nın toplamı hop dış açı buraya verecek mi? Demek ki burası ne oldu? kırk beş artı beta derece. Peki şurası doksandı. Bakın şu köşe doksan. E burası alfa. Ben biliyorum ki alfa ile beta'nın toplamı kırk beş. O zaman şuraya bir beta yazsam alfa artı beta kırk beş olur. Halbuki burada doksan ya, doksan olması lazım. O zaman bunun yanına bir kırk beş tam lazım. Alfa, beta kırk beş, kırk beş, kırk beş, doksan olur. E bu köşede doksan derece olduğu için açılar sağlanır. Ha bakın bura ne oldu şimdi? kırk beş artı beta. E bura, burada kırk beş artı beta işte ikizkenar. Demek ki bura on beş ise burada kaç gelecek arkadaşlar? on beş derece. O zaman aynı mantıkla tahmin edin bakalım. Burası on ise burada kaç gelecek arkadaşlar? on gelecektir. Onu da siz görmeye çalışın. Buradaki ikizkenarı da siz görmeye çalışın. Yani bu soru için sizin e, göreviniz bu ikizkenarlığı görmek olsun. Buradaki yaptığımız alfa beta taşımasının aynısını siz de bu tarafa yapacaksınız. Şimdi ne elde ettim ben biliyor musunuz? Şöyle bakın neyle göstereyim. Dikkatinizi çeksin. Şöyle açık yeşille gösteriyorum bakın. Şurayı takip edin. Şöyle bir kelebek elde ettim bakın. Gördünüz mü? Kelebeğin bir kanadında on yazıyor. Bir kanadında on beş yazıyor. Şimdi ben bunu şöyle dışarı çizeceğim. Daha rahat görün diye. Şurası on. Burası on beş. Hop. Hop. Peki ikisinin kesiştiği yerden aşağıya bir dik gelmiş. Burası da x. Şuralar zaten doksan derece. İşte bizden x istiyor. Artık soru buradan çıktı. Buraya geldi. E burayı çözmesi kolay. Kelebeği görüyorsunuz. ona on beş. beş ile sadeleştirin iki üç mü? O zaman ben buraya iki K dersem. Burası ne olacak arkadaşlar? üç K. Şimdi bir de Thales yaparsam x'i bulurum. Nasıl yapacağım Thales'i? Şu vatandaşla bunun paralelliğinden, doğru mu? iki K'nın beş K'ya oranı Eşittir x'in on beş oranı. K'lar gitti. Sadeleştir üç. üç kere iki x eşittir kaç gelecektir? altı. Cevabımız C şıkkı. Kareleri söylemiş bize. Dikdörtgenimiz var. Arada altıyı vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi dikkat edin, şurada eş üçgenler yakalayacağız. Bakın D K bizim karenin bir kenarı. Şu vatandaş da büyük karenin bir kenarı. Sanki aynısı burada da var. Bakın görüyor musunuz? Şurası bizim karenin kenarı. E şu A B'de büyük karenin kenarı. O zaman gelir ben A R'yi çizersem. Bakın A R'yi de şöyle maviyle çizeyim. Şöyle pıt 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 diye çizeyim. O zaman şu üçgenle bu üçgen ne olacak arkadaşlar? Eş üçgenler olacak. Doğru mu? Yalnız bunların eş üçgen olduğunu göstermek için bir şey daha yapmam lazım. Aradaki açıların da aynı olduğunu göstermem lazım. Yani şu açıyla bu açının da aynı olduğunu gösterirsem o zaman bunlara ne diyebilirim? Eş üçgenler diyebilirim. Kenar açı kenar eşliğinden dolayı. Ne yapalım? Şuraya alfa diyelim mi? O zaman buraya da beta diyelim. Artık ben biliyorum ki alfa ile beta'nın toplamı doksan. Z'yi görüyor musunuz? O zaman bizim beta buraya indi mi? E ters açıdan burada beta. E malumunuz köşe doksan. Ha demek ki burada neymiş? Alfa. Aradaki açılar da alfa alfa birbirine eşit. O zaman bu alfanın karşısı altı ise bu alfanın karşısı A R. O da kaç gelecek arkadaşlar? altı gelecektir. Şimdi neyi göstereceğim? Tahmin edin şu aradaki açının doksan derece olduğunu, doğru mu? Onu da gösterebilirsem soru biter. Peki orada doksan derece mi? Tabii ki de. Bakın şuraya x diyelim mi? O zaman pardon x demeyelim. Şurada x kullanmış. Buraya y diyelim mi? O zaman burası ne olacak? doksan eksi y. Y kime bakıyor? Bizim karenin kenarına, doğru mu? E bizim karenin kenarı nerede? Burada. O zaman buna bakan ne olacak? Y olacak. Ha, doksan eksi y. Y yan yana geldi. Demek ki burası doksan. Ha, altı, altı. Demek ki şu vatandaş kaçmış? altı kök iki. E o zaman x, x de o zaman altı kök iki. Aradığımız cevap A şıkkı. Yukarıda altı özdeş kareden oluşan şekilde A B C noktalarının D doğrusuna olan uzaklıkları sırasıyla üç birim, bir birim ve dokuz birimdir. Buna göre T noktasının D doğrusuna uzaklığı kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Eş üçgenler oluşturup T noktasının D doğrusuna olan uzaklığını bulmaya çalışacağız. Şimdi uzaklık denince ne anlıyorduk? Önce onu bir hatırlayalım. Dik uzaklık, doğru mu? O zaman T noktasının D doğrusuna olan uzaklığı denilince, yani şuradan bir dik geldiğimizde şuraya ne diyelim? L diyelim. Bizden T L'yi hesaplamamızı istiyorlar. Dikkat ederseniz zaten şunu şöyle pıt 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 tamamlarsak Şuraya kadar olan kısmı zaten kaç birim arkadaşlar? dokuz birim, değil mi? O zaman şu minik yeri de bulabilirsem zaten sorunun cevabını bulmuş olurum. O zaman benim yapacağım şey şu. Şu dik üçgenin aynısından bir yerlerde daha oluşturmam lazım. Bir kenarı bu dik üçgenin, dikkat ederseniz hipotenüsü daha doğrusu karenin bir kenarına eşit. Bakın sanki şurada da şöyle ben bir dik üçgen oluşturursam yukarıdaki ile bu aşağıdaki ne olacak arkadaşlar? Eş üçgenler olacak. Peki bu nasıl yapabiliriz? Bakın buraya devam ettirin. Burası bir ise burası bir değil mi? Tamamı üçtü. Buraya ne kaldı? iki. E şu vatandaş buna eşit. O zaman orta tabandan burası ne olacak? bir birim. Bakın burası iki. Orta tabandan bura ne oldu? bir. O zaman burası bir ise burada kaç olacak arkadaşlar? bir. Ha, o zaman T noktasının D doğrusuna olan uzaklığı dokuz, bir daha on birim. Aradığımız cevap A şıkkı. Eş kenarlarından birinin uzunluğu on iki birim olan üçgen şeklindeki karton A H boyunca kesilip oluşan parçalar yandaki şekilde gösterildiği gibi sinüs alfa bir bölü üç olacak biçimde yapıştırılıyor. Buna göre bizden şu vatandaşın alanını istiyor. Değil mi? Pekala. Şimdi ikizkenar üçgen yükseklik boyunca kesilmiş. O zaman ne yapacak? İki eş parçaya ayrılmış olacak. Nereler on iki on iki? A B on iki, A C on iki. Yani yandaki şekle bakarsak hipotenüsler on iki, doğru mu? Şöyle maviyi seçelim. Şurası on iki ve aynı zamanda burası on iki. Peki neyi biliyorum ben? İkizkenar üçgen yüksekliği boyunca kesildiğinde iki eş parçaya ayrılır. Dolayısıyla bunların alanları da birbirine eşittir. Yani şuranın alanına A desem, buranın alanına B desem. Bakın ne oldu? A artı B oldu bu alan, doğru mu? O zaman Adana, Hakkari üssü, Pırasa'nın da alanı ne olacak? A artı B. E, B'si buradaysa buraya ne kalacak arkadaşlar? A. Şimdi şu beyaz boşluğa da X dersek esasında bana sorulan şu alan A artı X'e eşit. Görüyor musunuz? Bakın kırmızıyla boyadım yer. E ben A artı X'i oradan bulacağıma şöyle bakın sarıyla göstersem. Yani başka renk yok. Orada zaten sarı var. Şöyle göstersem. Bakın A artı X'i ben oradan değil de şuradan bulsam aynı kapıya çıkmaz mı? Çıkar. Nasılsa benden A artı X'i istiyor. Aradaki açı belli mi? Değil. Ama sinüsü belli. bir bölü üç. Kenarlar belli mi? Belli. O zaman sinüslü alan formülünü uygulayarak ben buranın alanını bulurum. Neydi formül? bir bölü iki. Kenarların çarpımı aradaki açının sinüsü. Yani bir bölü iki çarpı on iki çarpı on iki çarpı sinüs alfa bir bölü üç. Sadeleştir altı, iki, on iki çarpı iki, yirmi dört. Aradığımız cevap C şıkkı. G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi, diklikleri vermiş, bir demiş, beş demiş. Sonra x'i bulmak isteyen öğrenciye ata öğretmen aşağıdaki ipuçlarını vermektedir. Ha, demek ki öğrencimiz x'i bulamamış, bir ipucu verilmiş. Diyor ki D doğrusunun analitik düzlemde x doğrusu üzerine yerleştir demiş. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Şunu sanki x ekseni gibi düşüneceğiz. Pekala.
Bir üçgenin ağırlık merkezinin ordinatı üç köşesinin ordinatının aritmetik ortalamasına eşittir demiş. Ha, o zaman şöyle diyeceğiz değil mi? Ordinat neydi? Önce onu bir hatırlatayım. Bir koordinat düzleminde herhangi bir noktanın x eksenine olan uzaklığı, yani şu mesafeye biz ne diyorduk? Noktanın ordinatı diyorduk. O zaman ben burayı x ekseni gibi düşünürsem arkadaşlar B H B noktasının nesi olacak? Ordinatı olacak. Doğru mu? Yalnız dikkat edin, burasının x ekseni gibi düşünürsek B H yani B noktası x ekseni altında olduğu için ordinatımız ne olacaktır? Negatif olacaktır. Dolayısıyla B'nin ordinatı eksi bir. Peki devam edelim. Ha, C'nin ordinatı da eksi beş olacak. Değil mi? Peki A'nın ordinatı da kim olacak? X olacak. Doğru mu? O zaman bu üçünün toplamı bölü üç. Çünkü aritmetik ortalaması diyor. Bana neyi verecek? Ağırlık merkezinin ordinatını. Dikkat edin, ağırlık merkezi x ekseni üzerinde mi? O zaman x ekseni üzerindeyse ordinat kaç olacaktır? sıfır. Ha, içler dışlar yapın. X eksi altı eşittir sıfırdan. Demek ki x kaç gelecektir arkadaşlar? altı gelecektir. Ha, burada ne yaptık? Size verilen bir yönerge doğrultusunda soruyu çözdük. Şimdi bununla alakalı başka türlü sorular da sorabilir. Onun için bu tekniği de bilmenizde fayda var. Peki bu yönergeleri vermeseydi biz bu soruyu çözemez miydik? E, çözerdik. O zaman da şöyle yapardık. Onu da gösterelim. Alternatif çözüm olarak aklınızda bulunsun. Bana neyi vermiş? G noktası, yani ağırlık merkezini, doğru mu? O zaman gelir şu vatandaşı çizersem ağırlık merkezinden geçtiği için ne olacak? Kenar ortay. Yani A K bizim B C'nin kenar ortayı olacak. Bunlar birbirine eşit olacak. Şimdi K noktasından ben ne yapayım? Şu D doğrusuna bir tane dik geleyim mi? Böylece B H, K L ve C T birbirine ne olacak? Paralel olacak. Hatırlıyor musunuz? Yamukta orta taban diye şöyle bir muhabbet vardı. Neydi? Şu bir yamuk olsun. Şu kenarların orta noktalarını birleştiren vatandaşa orta taban diyorduk. Nasıl buluyorduk bu orta tabanı? Üst tabanla alt tabanın toplamının yarısını, yani x artı y bölü iki bize burayı veriyordu. O zaman beş, bir daha altı, yarısı üç bize burayı verecek mi? Yalnız benden şunu istiyor. X'i istiyor. Onu da nasıl bulacağım? E dikkat edin, şurada bir kelebek oluştu minik. Görüyorsunuz değil mi? Bu kelebekten faydalanarak x'i rahatlıkla bulabilirim. Şuraya ben a dersem burası iki a değil miydi? Ağırlık merkezinin özelliği. Ha, o zaman A'nın tarafında üç varsa iki A'nın tarafında kaç gelecek? X altı gelecektir. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Soruyu çözebilirsiniz. Ama şu yönergeleri takip ederek de bir soru çözmeye kendinizi alıştırın. Buradan da bir soru ne yapabilir? Karşınıza çıkabilir. O zaman aradığımız cevap D şıkkı.
A B C eşkenar üçgen şeklindeki kartonda A E B ikizkenar üçgeni makasla kesilip A B kenarı ile A C kenarı çakışacak şekilde yandaki gibi yapıştırılıyor. T, E ve E üssü noktaları doğrusal, bizden X'i istiyor. Şimdi ikizkenar üçgenimiz. Kestik, buraya yapıştırdık. Dolayısıyla A E üssü E üssü C'ye eşit olacak. Peki aynı şekilde A E'yi kestik ya, A E üssü olacak şekilde, o zaman bu da eşit olmak zorunda. E şuraya biz alfa dersek demek ki burası da alfa. E tamamı altmış derece. Alfa buradaysa buraya ne kalır? altmış eksi alfa. O zaman burada altmış eksi alfa. Şimdi dikkat edin. altmış eksi alfa yanında da ne var? A, alfa. O zaman burası kaç derece oldu? altmış derece. E ikizkenar üçgenin arada altmış derece bulundurulana biz ne diyoruz? Eşkenar üçgen, doğru mu? O zaman buralarda ne olacak? altmışar derece. Ha, burası altmış ise o zaman x'e ne kaldı? yüz yirmi. Aradığımız cevap C şıkkı. A B C D dikdörtgeni şeklindeki karton A C boyunca kesilip A bir B C bir üçgeni A köşesi etrafında ok yönünde A B kenarı ile A D kenarı çakışacak kadar döndürülüyor. Ha, ne yaptık? Bunları önce bir kestik. İki tane üçgen elde ettik. Sonra bu üçgenlerden bir tanesini şu şekilde döndürüp alttaki şekli elde ettik. Dolayısıyla bir döndürme işlemi olduğu için eşlikte herhangi bir bozulma olmadı. Yani üçgenin kenar uzunluklarında, açıda ya da alanında herhangi bir değişim olmadı. Pekala, benden nereye istiyor? X kaç derecedir diye sormuş. Onu istiyor. Şimdi mesela buraya ben alfa derece desem. Döndü geldi buraya. Buradan olacak arkadaşlar alfa derece. O zaman bura kaç derece? doksan eksi alfa. Zaten bu üçgen sabit duruyor. Burada doksan eksi alfa. Ha, demek ki bu aradaki açı kaç dereceymiş? doksan derece. Peki dikkat edin. Şu vatandaş köşegen, bu vatandaş köşegen. Yani bunlar birbirine eşit. E bunlar aşağıda neresi oluyor? Bakın birisi burası, diğeri de burası değil mi? Ha, meğerse burada bir ikizkenar dik üçgen oluşmuş. Benden x'i istiyor o zaman. Kaç gelecek? kırk beş derece gelecektir. Aradığımız cevap D şıkkı.